Esselamu Aleyküm. Bugün size dünyada neden en fazla inanan dinin Hristiyan olduğunu söyleyeceğim. Bugün düz mantıkla baktığımızda hiçbir şey bilmezsen dersin ki dinler var ve dünyada şu an yedi buçuk milyar insan var ve din sıralaması yaptığında Müslümanlar ikinci sırada denk geliyor. E biz diyoruz ki işte İslam doğru dindir, e, işte hakiki dindir, son dindir ve Müslümanlar neden şu an Hristiyanlık iki buçuk milyarken Müslümanlardan bir buçuk milyardır? Ve sizce de bu, bu durumda bir terslik yok mudur? Yani tabii bunu düş, düşünmeden söylemek gerekiyor. E, bu şekilde hani düz mantıkla bakarsan hiç ilim bilim bilmene gerek yok. Hiç e, coğrafya bilmene gerek yok. Hiç değil, kendi dinini de bilmene gerek yok. Düz bir mantıkla şu anki birazdan anlatacağım olaylarla ilgili söyleyeceğim. Çok karşılaştım. Çok da yadırgadım. Ya böyle bir şey olamaz. Yani ben mantığım almıyor. Neyse. Böyle düşündüğünde dersin ki ya iki buçuk milyar Hristiyan var. E, bir buçuk milyar Müslüman var. E o zaman doğru din Hristiyanlık olmaz mı? Yani rakama, çoğunluk. Tabii çoğunluk her zaman iyi bir şey değildir. O ayrı bir şeydir de. Ama bugün baktığında e, ve Hristiyanlığın olduğu ülkelerde e, genelde gelişmişlik ön plandadır. Ve şimdi anlatacağım olay e, birçok yerde karşılaştım. Adam şey diyor, ya diyor bizim gelişmenin, gelişmememizin en büyük nedeni İslam'dır diyor. Abi neden diyorum? Abi diyor bak baksana diyor adamlar nasıl gelişmiş. Adam Hristiyan nasıl gelişmiş. Ben de düşündüm abi sen Müslüman değil misin dedim. Müslümanım diyor. Abi sen nasıl Müslümansın ya? Sen nasıl Müslümansın? Hiçbir şey bilmiyorsun. Hani akşama kadar TikTok izlemekten bu kadar mı beynin sulanmış? Ne bileyim bu kadar mı kötü düşünebilirsin? Ya, İslam olup Müslüman olup da Müslümanlığı bu kadar e, kötü düşünen bir Müslüman olabilir mi? Ya, Müslüman olup da bu kadar tarihini, coğrafyasını, dinini bilmeyen bir Müslüman olabilir mi? Bugün sen e, Avrupa bakıp da e, iyi, en büyük din işte Hristiyanlıktır. Hem sayı olarak da yüksek hem de adamlar şu an dünyanın dünya hükmediyor ve dünyada zenginliği onlar yaşıyor. Böyle düşünebilir misin? E, tabii bunlar tamamen ilimsizlikten, bilimsizlikten, e, kendi dinini bilmemezlikten geliyor. Ve dediğim gibi bugün dünya baktığınızda Hristiyanlık çok önde geliyor. Birazdan bunun geçmişine bakacağız ve hiçbir şey dünyada hiçbir şey e, coğrafyasız değildir. Hani coğrafya ilmini bilmeden e, hiçbir şey bilemezsin. Ve ben şey derim, eğer günümüzdeki bütün dünyayı anlamak istiyorsanız coğrafi keşifleri, coğrafya bir bakın. Bugün Avrupa geliştiyse coğrafyayla gelişti. Bugün Hristiyanlık dünyada birinci dinse ne co- e, coğrafi keşiflerle beraber gelişti, ilim bilimle gelişti. E, peki biz ne olduk? Bizim zamanımızda da hani Orta Çağ'da Avrupa karanlıkta gömülürken, e, tabiri caizse kendi pisliğinde e, boğulurken biz ilim bilim yapıyorduk. Biz e, Uzayı inceliyorduk, gök bilimini inceliyorduk, dünyanın yuvarlak olduğunu söylüyorduk. E tabi ne oldu? Bizim Müslümanlarımız e, devamını getiremedikleri için bu, bu hale geldik. E, öncelikle bu yabancı bir adamın sözüyle, tam hatırlamıyorum kim söylemiş ama e, Hristiyanlık neden dünyada bir numara? Ondan başlayacağım. Şimdi bunu söylemeden önce de bu söze başlamak istiyorum. bin dört yüz ellilerde hani Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethettiğinde bir yabancı bir yazar söylüyor. Eğer biri gökten gelseydi diyecekti ki bir yüz yıl sonra bütün dünya Müslüman olacak. Bütün dünya. Çünkü öyle bir hava vardı e, dünyada. İşte Osmanlı Devleti büyüyor e, ve İslam'ı çok güzel taşıyorlar, yaşıyorlar. Bunları devlet haline getiriyorlar, devletleştiriyorlar. E, halkı da, askeriyesi de, yönetimi de bunlar çok iyi yapıyor. Ve sonra ne oldu? Sonra işte Osmanlı Devleti gelmeye başladı ve onunla beraber yayılma da artık son, son bulmaya yakın oldu. Neyse. Şimdi din nasıl yükseldi? Bugün dediğimiz gibi düz baktık baktığımızda dünyada iki buçuk milyar Hristiyan insanı var. Acaba doğru din mi? Şimdi coğrafi keşiflerin eğer biz doğru anlayabilirsek biz bu sorunun, bu soruya cevap verebiliriz. Nasıl? Şimdi coğrafi keşiflerde böyle bir durum var. Adamların en büyük amacı bir, altını bulmak, para bulmak. Peki bu adamlar neden para bulmak istiyordu? Bunlar Marco Polo'nun, işte e, oraya giden tüccarların veya Haçlı seferlere beraber Anadolu'ya geldiklerinde birçok bizim kitaplarımızı götürüyorlar. E, ve orada çok değişik şeyler görüyorlar, zenginlik görüyorlar, e, çağdaşlık görüyorlar e, ve orada hoşgörü görüyorlar. Orada gördüklerini alıp götürüyorlar, e, yazıyorlar kitaplara falan. Bu bizim işte e, Prens Harry diye bir adam var. İspanya'nın, İspanya bağlı bir yerde. Orada bir coğrafya okulu açıyor. Bu coğrafya okulunda da bütün dünyadaki kitapları topluyor. Hani işte coğrafyayla ilgili bilimleri topluyor. Ve e, düşünebiliyor musunuz? O dönemlerde İmam-ı Hanefi, yani İmam-ı Azam dünyanın yuvarlak olduğunu söylüyor. Tabii Kur'an'dan Kur'an'dan inceleyerek öyle söylüyor. Ama Batı'da dünya tepsi şeklindedir. Hatta e, Batı'dan bir şey der. E, çok eğer fazla güneye gelirseniz, yani ekvatora gelirseniz e, pişersiniz, zenci olursunuz güneşten ve sizin gemileriniz de denizin ortasında yanar. Neyse bunlar bunu düşünürken bizim Müslümanlar o zaman ilim bilim yapıyordu. Sonra Kristof Kolomb sürekli bu kitapları okuyor ve dünyanın yuvarlak olduğunu e, hani kanıtlamaya çalışıyor. E, ve Fatih Sultan Mehmet, Osmanlı Devleti e, bütün İpek yollarına, işte bütün ticaret yollarına hakim olunca bunlar artık bir de kendilerine de hani laiklikle orada bu şekilde çıkmış. Adamlar din baskısı altında, hani papazların uydurduğu din baskısı altında o kadar çok yoğunmuş ki, öyle o kadar çok baskı varmış ki artık e, krallar bunu kırmak için e, böyle adamlar arıyor. Tabii bu adamlar da bu İzinleri almak için çok uğraşıyorlar. Neyse işte bu adamlar bu kitabı, bu kitapları okuyorlar ve Kristof Kolomb diyor ki ben şu şekilde batıya gidersem işte e, geleceğim yer Hindistan'da. Tabi Marco Polo kendi kitabında şeyden bahseder. Yani Hindistan'a bin iki yüz yıllarına gelir ve der ki Hindistan'da, Çin'de falan her yer altın, dağ, taş, altın. Adamların öyle çok altını var ki bir de kıymetsiz onların yanında. İşte dağ, dağ neresini kazarsan altın, tuvaletleri altın, klozetleri tarzında hani altından yapıyorlar. Bu şekilde çok abartılı abartılı şeyler yazıyor ve e, inci, işte elmasın çok bulunduğunu söyler. E, tabii Kristof Kolomb ve diğer adamlar da bunun amacı o altını e, bulmak. Ve bunlar bunu ararken aslında ikinci amaçları var. Mesela Kristof Kolomb kendisini Hazreti İsa'nın bir havarisi olarak e, hisseder. Bazen psikolojik sorunları olduğu da söyleniyor. Bu adam geliyor. Geliyor. İşte en sonunda e, bir gemi alıyor. Batıya, Hindistan'a gidelim derken şeye, Amerika'ya geliyor. Yanlarında papaz getiriyorlar. Hatta e, Kristof Kolomb başka bir şeyde anlatmıştım. E, orada insanların e, işte yani yerler onları görünce diyor ki e, yani bunlar şey, Allah tarafından gönderildi. E, Kristof Kolomb da bunu biliyor ve şey diyor hani bunu kullanarak diyor evet bizi Allah gönderdi falan. Ve yanına papaz getiriyorlar. Yani coğrafi keşiflerde mesela Kristof Kolomb papaz getiriyor ve oradaki bütün yerleri Hristiyan yapıyor. Yani Amerika kıtasındaki, Güney e, şey ortadaki Amerika kıtasındaki. Sonra Magellan. Mesela Magellan neden öldürüldü? Şu an e, Filipinler'de öldürülüyor. Şu an Filipinler'de yüz milyondan fazla insan var ve yani yüzde doksan dokuzu da Magellan oraya geliyor. İspanya Kralı Magellan'a diyor ki sadece sen dünyanın etrafını gezeceksin. Hani bir dünyanın etrafının yuvarlak olduğunu kanıtla ki biz bu papazlara karşı bir gücümüz olsun diye. Ee, işte ama Magellan şeyde gelirken e, Filipinlere geliyor artık e, bitirmek üzere. Orada Filipin kralıyla arkadaş oluyor. Filipin kralı da diyor ki e, birkaç yerde beraber savaşıyorlar ve birçok yeri fethettikten sonra e, Marco şey Magellan onları Hristiyan yapıyor ve çok seviniyor. Şey diyor hani ben birçok e, Hristiyan kazandım, Allah'a katında çok değerlendim tarzında. Daha sonra son bir yer kalıyor. E, Magellan diyor ki e, kral olan diyor ki onu da alalım sonra gidebilirsin falan. E, yandaki bütün adamlar e, diyor ki yapma hani çıkın bize ne onların kendi sorunları. E, Magellan diyor yok diyor. Ben bunları da Hristiyan yaparsam hani bunları da iş, e, işgal edip Hristiyanlaştırırsak e, çok büyük bir insan olurum hani çünkü adamlar maneviyatı yüksek insanlardır. Neyse onları alıyor. E, ama orada öldürülüyor. Sonra hani sonuna kadar kaçırmaya çalışıyorlar. E, Magellan ama orada o hani diyor ki ben Allah'a hani kralın hatta İspanya kralının emrine de ihanet ediyor. Hani itaatsizlik ediyor çünkü ama o adam orada hani sözleri var. Diyor ki işte ben e, hani Allah için bunları hesap yapmam lazım. Daha çok insan kazanırım. Filipinleri öyle yapıyor. Ondan sonra Vasco Gama coğrafi keşifin en katil insanı, en vahşi insanları ve e, Osmanlı'da birçok defa yüze gelmiş katillerden bir tanesi. O da gittiği yerlerde sürekli Hristiyanlığı yaymışlar. Afrika'da Hristiyanlığı yaymışlar. Hatta böyle bir söz de var. İşte Amerigo Vespucci, o da Amerika'yı işte e, gittiğinde Kristof Kolomb'dan sonra oranın yeni bir kıta olduğunu söylüyor. Oraya gittiğinde papazları götürüyor. Hatta Kızılderililerin bir sözü var, diyor ya işte e, onlar geldiklerinde ellerinde İncil vardı. Bizim elimize silah, ve topraklarımız. Şimdi bizim elimizde İncil, onların elinde de topraklar var. Zenginliğimiz var. Ve adamlar bu şekilde bütün dünyaya, yeni bulduğu bütün kıtalara veya Afrika gibi yerlere falan gittiklerinde hepsini Hristiyanlığı dayatıyorlar. Ee, ve dediğim gibi birinci amaçları para, ikinci din yaymak. Ve adamlar Kristof Kolomb çok, hani hepsi de çok şey insanlardı, dine bağlı insanlardı ve Hristiyanlığı yaymak istiyorlardı. E, düşünsene şu an dünyanın yedi buçuk milyarsa bugün e, Güneydoğu Asya, yani coğrafi keşiflerin olduğu yerde bu İngiltere bin dokuz yüz elliye kadar Hindistan ve Çin'de, yani Çin ve Hindistan yaklaşık bin dokuz yüz ellilerde falan, elli beş yıllarında falan bağımsız ilan ediyor. Bugüne kadar hep Hristiyan şeyin elindedir. E, İngiltere'nin elindedir. Bu adamlar da bunları e, kontrol altına almak için genelde dini kullanırlardı. Hatta Afrika'dan götürdükleri yerlileri götürüp e, Amerika kıtasında çalıştırırlardı. Başında bir papaz bulunuyorlardı. Hatta papazlar eğer hani vicdana gelip bu böyle olmaz dediklerinde daha istekli papazlar değiştiriyorlardı. E, ve bu şekilde adamlar dünyaya Hristiyanlığı yaydı. Ve bugün biz baktığımızda e, Avrupa nüfusu çok az bir nüfustur. Yani toplam e, hepsinin nüfusu e, sadece Amerika kıtasında üç yüz elli milyon yakın insan var. Bunların hepsi coğrafi keşiflerle beraber şey, Hristiyanlığa geçtiğini düşünürsek ve işte Filipinler, Güneydoğu Asya, dünya nüfusunun çoğunluğu hep buralardadır. Hepsi e, Hristiyanlığa geçtiğini düşünürsek buna dolayı sayı İslam'dan daha fazladır. Tabi İslam eskiden nasıl yayılıyordu? Ticaretle, ondan sonra e, fetihlerle, ama sonra ne oldu? Sadece sözde kaldı. Ve bugün biz ticarete baktığımızda e, Türkiye'de sen İslamiyet şu an e, düşüş yaşanırken Avrupa'da, dünyada yükseliyor. İnşallah daha da yükselir. Şimdi sorunun cevabını bulduk. Adamlar coğrafi keşiflerle beraber çok fazla keşifler yaptı ve e, amaçlarını gerçekleştirdiler ve şu an dünyada Hristiyanlık daha fazladır. Yani bu e, İslamiyet'in kötülüğünden değildir. Bu İslamiyet'in gericiliğinden değildir. Bu e, İslamiyet'in ya da Hristiyanlığın bu kadar iyi olmasından dolayı değildir. Tamamen zorla coğrafi keşiflerde onları zorla Müslüman, e, Hristiyan yapanlarından dolayıdır. Ve şu an Afrika'da olsun, işte Güneydoğu Asya'da olsun, Amerika'da olsun e, yüzde doksan, yüzde sekseni Hristiyandır. E, bunun cevabı da Hristiyanlardır. E, coğrafi keşiflerdir. Bugün tarihimizi, coğrafyamızı anlamak istiyorsak bu coğrafya bilime çok önem vermemiz lazım. Ben kendim e, bir coğrafya öğretmeniyim, bir coğrafyacıyım. Birinci yaptığım şey dinimi öğrenmek. İkinci yaptığım şey alanımı öğrenmek. Ben coğrafyacıyım, coğrafyayla ilgili kitaplar okuyorum ve okudukça da ne kadar e, bu dünyayı, şu anki günümüzü dahi anlıyorum. Ve kısa bir söz daha söylemek istiyorum video bitirmeden önce. E, coğrafi keşifleri okuduğumda hepsi yüzer yıllık devam etmiş. yüz yıl sonra mesela İspanya'nın egemenliği yüz yıl, yüz elli yıl devam etmiş, bitmiş. İngiltere'nin hani geçen neyle karşılaştık? Dün işte güneş batman ülke falan İngiltere değil mi? Artık hani o eski İngiltere İngiltere değildir. Evet hala güçlü ama o bin yedi yüzlerde, bin sekiz yüzlerdeki İngiltere İngiltere değildir. E, artık eskisi gibi değildir. Hep devletlerin bir maksimum seviyeleri vardır. yüz yüz elli yıl bitiyor. Hani bugün yüz yıl sonra mesela Avrupa ne zaman bu şey bu hale geldi, bu güce geldi? bin beş yüz elliden sonra, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bu şekilde gelişti. Ve bugün e, bir yüz yıl sonra, bir elli yıl sonra artık Avrupa'da geri hani düşecek. Ve şu an Güneydoğu Asya, hani Çin'le beraber e, Asya'daki ülkeler gelişecek. Yani aslında gelişmenin çok dinle değil de eğer dinle olsaydı en çok Müslümanlar oldu. Çünkü e, ilim, bilim, feni e, ve çalışmayı bu kadar adet haline getiren, ilke haline getiren İslam'dan daha iyi bir din yoktur. E, sadece biz bunu sadece yani yukarıdan bir kurtarış bekliyoruz, kurtarıcı bekliyoruz. Gelsin yapsın diye kendimizden hiçbir şey yapmıyoruz. Bundan dolayı da e, bakalım inşallah ne zaman biz de dirileceğiz, onlar gibi olacağız. Benim amacım İslam coğrafyasını okuyup şu anki günümüzü anlandırmak. İnşallah bir yere varırız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet.